Sana gülmüyorsa, istediğin olmuyorsa, hayatında kayıyorsa, boş ver abi dalgana bak, çak o zaman çak, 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 çak.
Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir DAS OLTAKİ içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı.
Sevgili hocamla.
Haydi enerji, enerji.
Hocam bayağı enerjiye ihtiyacım var. Daha <laughs> ver enerji.
Hı hı.
Vücudumda bir tutukluk var, katılık var ama önce vazife.
Tabii önce görev.
Evet. İçerik bekliyor arkadaşlar bizden, değil mi?
Evet.
Nedense izlenmeler de düştü sanki, değil mi hocam?
İzleme bayağı düştü. Abone hiç artmıyor.
Yazlık, yaz sıcaklarından mı acaba diyorum ben kendi kendime. <laughs> Evet evet öyle bir şey hissediyorum yani.
E, bilemeyiz.
Tabi bu da performansıma görüyorsunuz eksi yansıyor arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Canlılığımı, neşemi kaybediyorum.
Hı hı.
Ee, Müslümana kuvvet ya Rabbi. <laughs>
Hı hı.
Ee, neyse. Ee, hocamız Türkiye'nin en seksi müstakbel, en seksi erkek YouTuber'ı.
Hı hı.
Kendisi fakat yerinde patinaj alıyor.
Hı hı.
<laughs> Hedefe ulaşamıyor.
Ee, daha beklemede bir sonuç yok.
Evet. E, hizmete aday oldu ama oylarınıza talip oldu ama oyu gelmiyor.
Hı hı.
E, ve yanında ben yardımcı doçent doktoru.
Hı hı.
Sizde bu Cübbeli Ahmet Hoca geldi aklıma. Cemaatine sesleniyordu. Bu kaseti çıkmıştı onun.
Hı hı.
Bakın sizden de bunlara inanan olursa hakkımı helal etmem ha diyor böyle.
Hı.
<laughs> Siz de bir iki laf söyleyin.
Yok canım. Ne hakkıymış? Türkiye'nin en seksi erkek YouTuber'ı içeriğine arkadaşlar oylarını verirse ben de onlara dua ederim.
Evet. Hakkım zaten helal varsa diyor hocamız bak.
E tabi. Hı hı.
Ne kadar hocamız muhterem.
Hı hı.
Ee, bir dua, dua da et istersen hocam.
Edeyim.
Sen de duanın gücüne <laughs> başvuralım.
Hı hı. Allah size huzur, bereket versin. Çoluğunuzu, çocuğunuzu hep mutlu etsin.
Allah iki cihanda bahtiyar etsin.
Hı hı.
Haydi bakalım. Duamızı da aldık hocamızdan.
Hı hı.
Yalnız
Arkadaşlar, dua ettim diye oy vermeyin. Dürüstçe oy verin.
evet. Yeter ki oy verin yani.
Yani.
Ee, orada olmayan birisini de yazabilirsiniz. İçerikte adı geçmeyen.
Hı hı.
Evet hocam. <coughs> Şimdi bu Kemalizm çok duyduğumuz bir kelime.
Hı hı.
Şey, e, izm deyince sanki bir yol, ideoloji gibi anlaşılıyor.
Hı hı.
Ta- tartışmalı bir şey. Öyle bir ideoloji var mıdır? İdeoloji midir? E, ama açık olan bir şey varsa Atatürk'ün dünya görüşü yani.
Hı hı.
E, siyaset ve askerlikteki görüşleri. E, bunlardan da en başlıcası e, bulunduğun çağın gereklerine göre uyum sağlamak.
Hı hı.
Bir şeyde takılıp inat etmemek e, diyebiliriz.
Hı hı.
Evet. Eğitime önem vermiş.
Hı hı.
İstikbal göklerdedir demiş.
Hı hı.
Bir sürü sözü var böyle.
Bir sürü sözü var öyle.
Peki bugün günümüzdeki reisimiz için böyle bir söz var mı? Dünya görüşü var mıdır? Bir Tayyipizm'den söz edebilir miyiz?
Evet vardır.
Nedir?
Mesela bunu sloganlaştırırsak atı alan Üsküdar'ı geçti.
Hmm. Evet. Daha daha taraf olmayan bertaraf olur. Var.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Ee, yalnız
Reisimiz kendisine şiar ve düstur edilmiştir.
at almayı mı? <laughs>
Hı hı.
Evet. Ee,
Bu da bir Tayyipizmin anlayışıdır.
hı hı. İşin aslı lokmadır.
Hı hı.
Gerçi bu her siyasetçinin görüşü de.
Hı hı.
Dünyanın görüşü bu.
Hı hı.
Şey var. Taraf olmayan bertaraf olur.
Hı hı.
O zaman taraf olmayanın canı çıksın hocam.
Hı.
Değil mi?
Atlayanın canı çıksın.
Oluyor sonuç.
Hı hı.
Ee, halkı bölmeye çalışma suçuna girmez değil mi hocam bu?
Yok girmez. Suç değil o.
<clears throat> Yani reis söyleyince girmez de biz söyleyince belki girer yani.
Ha, gider evet.
Evet, sen onunla bir misin?
Değilsin.
Peki. Bu orman yangınları e, her yıl olduğu gibi bu yılda
Evet. Bu yılda orman yangını çıktı.
çıktı. İlginç. Üst üste çıkıyor.
Hı hı.
Ee, burada Allah'ın takdiri ne yaparsın diyen vatandaş da var.
Var evet.
Sizce nedir görüşünüz sizin? Doğru mu?
Tabii ki doğru.
Hı.
Senin benim takdirim mi? Tabii ki Allah'ın takdiri.
Takdiri.
Hı hı.
Bunlar imtihandır değil mi hocam?
Evet bunlar birer imtihandır. Çünkü biz imtihan dünyasında yaşıyoruz.
Peki. İmamlar neden o zaman minarelerden halkı uyarıyorlar? Yangın falan var diye.
Müslümanlara Müslüman üzerine düşen görevi yapmalıdır. Bela olsun, musibet olsun üzerine düşen vazifeyi yapmalıdır.
Değil mi?
Kaçmamalıdır. Evet.
Önceden tedbir alacak Müslüman.
Tabii. Hı hı.
Yalnız bu önceden gerekenleri yapmak konusunda bizim halkımız bayağı tembel hocam.
Müslüman sağ kuvvet ver ya Rabbi. Müslüman kuvvet ya Rabbi.
Kuvvet ya Rabbi.
Hı hı.
Kuvvet istiyoruz ya Rabbi.
Hı hı.
Peki. Ee, şimdi de apartman yöneticisi haberine gelelim.
Hı hı.
Bunu burada olan burada kalır da duydum.
Hı hı.
Adamlar iki sene yönetici seçememişler.
Hı hı.
En sonunda kayyum atanmış apartmana da.
Hı.
Yani ee, ulan dedim nasıl apartmanmış bu dedim ya.
He.
Biz olduğumuz apartmanlarda hiç kimse olmak istemiyor.
Ee, herkes kaçıyor yöneticilikten olmak istemiyor.
Evet, adamlar şeye bile gelmiyor. Toplantıya bile gelmiyor.
Ee,
Kaytarıyor. Efendim, siz ne dersiniz bu konuda hocam?
o apartmanda yağlı kuyruk vardır. Yağlı kuyruk olduğu için de apartman yöneticisi olmak istiyordur.
Değil mi?
Bu kadar basit.
Evet, bu kadar basit ya. Demek yağlı kuyruk var orada.
Öyle. Evet.
Ama bu bayağı büyük bir apartman herhalde. Ya da çok lüks, böyle Nişantaşı gibi yerlerde.
Öyledir kesin. Büyük bir apartmandır. Lükstür.
Ya da site gibi bir şey. Değil mi?
Yani tabii.
kırk elli daireli apartmanlar var hocam ya.
Hı hı. O kadar var mı?
E var. Biz o Kuşadası'na gittik.
Ha.
O tepelerde kaç katlı binaydı onlar. Her daire, katında dört daire var.
Hı hı.
on kat falan vardı onlar.
Ya on kat vardır da.
Onu da geçiyor belki. <clears throat> Belki öyle yerlerde yüksek aidatlar olunca bir para dönüyor.
E, dönüyordur. Onun için de olmak istiyor yönetici.
Halkımız da, çalışkan halkımız da hemen orada göreve talip oluyor, hizmete talip oluyor hocam.
Evet.
Böyle küçük apartmanlarda herkes kaçıyor.
Kaçıyor. Kimse olmak istemiyor. Sorumluluk almak istemiyor. İşten kaçıyor.
Yönetici e, aidat e, vermeyecektir diyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Yine isteyen yok <laughs> yani.
Yok isteyen yok. Yok diyorlar.
Bir de herkes parasızlıktan şikayet ediyor. Demek
Evet.
o kadar da değil yani.
Değil.
O üç kuruş için canımı üzemem diyor.
Yani aidatımı vereyim geçelim diyor. Ne uğraşacağım diyor.
Diyor.
Niye sorumluluk alacağım diyor.
Ama aidatı da istiyor az olsun.
Evet.
Neyse. Şimdi de cübbe ve kep törenine gelelim.
Hı hı.
Bu geçenlerde işte kapanırken kep töreni yaptılar.
Hı hı. Çocuklar cübbe giydi, kep attı.
Evet, biz bu törenlere karşıyız hocamla. Gereksizdir ve de olmamalıdır. Ana babalara gereksiz zahmet,
Hı. Masraf oluyor.
masraf. Neye yarıyor ki kep atmak?
Yani
Ne anlamı ne?
kutlama yapıyor yani.
Neyi kutluyorsun hocam? <laughs> Şimdi e, bu cübbe ve kep öğrencilerde ta kilise on iki on üçüncü yüzyıl oralarda başlamış. Çocuk, öğrenciler e, şey olsun diye, üşümesinler diye e, başlamış.
Hı hı.
Daha sonra da bu Amerikan donanmasındaki öğrenciler e, subaylığa geçerken eğitim bitince bu kep atma yapıyorlarmış.
Hı hı.
Zaten o kep artık öğrencilik kepi. Subay falan oluyor artık. Yeni görevinin şapkasını giyecek ondan sonra.
Hı hı.
Bu da bir manalı yani. Değil mi?
Hı hı.
Paralı maaşlı işe geçecek döneme. Kutlanacak bir şey var ortada.
Var.
Ya bir de böyle zor okullar var böyle. Bitirdin mi e, sana bir gelecek e, şey oluyorsun. Garanti ediyorsun.
Hı hı.
İyi bir gelecek sahibi kazanıyorsun. Gelecek hakkı. Yani böyle Harvard gibi meşhur okullar. Ve eğitimleri çok zor bu okulların.
Hı hı.
Yani adam o kadar bir yorgun bir dönemin, sıkı çalışmayla geçen bir dönemi bitirmiş, kazanmış, başarmış olmayı böyle sevinerek kutlayabilir. Manası var değil mi?
Evet.
Öğretmen arkadaşlara da biraz seslerini çıkarsınlar böyle gereksiz işlere karşı doğruyu konuşsunlar yani.
Evet. Hı hı.
Bilmiyoruz burada.
Bir de çocuklara yabancı şarkı çalıyor.
Yani yabancı pop şarkılar eşliğinde zıplıyorlar.
Zıplıyorlar, oynuyorlar.
Yani bizim buradan duyuluyor pencereden hiç yerli bir şey de duymadım pek. Yabancı hayranlığımız orada da ortada, önde.
Hı hı. Hı hı.
Bir yanda Arap hayranları var, bir yanda Batı hayranları var. Kendi özünü merak edip e, özünü öne çıkarmaya çalışan e, bir akım yok.
Hı hı.
Şey yok, öyle bir eğilim yok toplumda.
Yok.
Hiç kimsenin yabancı sözlere karşı da bir şeyi yok.
Hı hı.
Hassasiyeti. Adeta yabancı sözcük söylerken daha bilgili mi falan zannediyor kendini insanlar.
Hı hı.
Tersine yani. Peki hocam, hmm, bir de komik oluyorlar o cübbeyle, gördüm çocuk. Okula gidiyor, giydirmişler cübbeyi.
Hı hı.
Gülünç, komik oluyor yani. Ne bu ya? Şimdi de şeye geçelim. Hmm, bu peygamberler dikkatimi çekti. Babadan oğula peygamberler var böyle.
Hı hı.
Amca çocuğu, kardeş, peygamber.
Hı hı.
Ne lan dedim, bu Allah'ın elçiliği de böyle mi? <laughs> Hadi insanlarda babadan oğula geçiyor insan düzenlerinde de.
Hı hı.
Peygamberlik Allah'ın bir şeyi değil mi? Ta, e, Tanrı'nın bir düzeni diyelim.
Hı hı.
Orada da babadan oğula geçmesi tuhaf.
Tuhaf tabii.
Neyse orayı geçtik. Baktık ulan, baktım ya şeyhlerde de aynısı var.
Hı hı.
Onlardan sonra gelenler yok. Kimisi Allah'ın yeryüzündeki temsil şubesi gibi falan bir sürü şeyler iddia ediyorlar. Ee, ama deprem geliyor, hiç haberleri yok.
Hı hı.
<laughs> Duman etti oraları. İşte bu Güneydoğu, Adıyaman, oralar, Maraş, buralarda deprem oldu. Oralarda şeyh falan dolu. Şeyhler diyarı. Ee, ama ondan ayrı bir yerde deprem geliyordu. Ben felaketi önledim falan diye atarlar başka zaman.
Hı hı.
Ee, yani orada da aynı şey var. Şeyhlik düzeni arkasında, peygamberliğin arkasında. Ee, diğer taraftan bakıyorsun diktatörlüklerde de bu böyle, bu düzen.
Hı hı.
Kendi ailesine bırakıyor, çocuğuna bırakıyor. Ee, ilginç bir eşgüdüm var hocam aralarında, benzerlik. Ee, bu benzerlik acaba neden? Neden hocam?
Orada çünkü yağlı kuyruk var.
Değil mi?
Hı hı.
Bayağı da büyük yağlı kuyruk var.
Evet.
<laughs> Ba- e, savaşlar veriliyor böyle şeyler.
Hı hı.
Eskiden işte halifeler e, falan söyleniyor öyle şeyler ama aralarında taht mücadelesi.
Hı hı.
Yine padişahlardan sonra oğullar arasında böyle mücadeleler.
Hı hı.
Ya hadi padişahlık, krallıkta bir yerde adam kurmuş bir şey kurmuş atası.
Hı hı.
Onun şeyini yiyor, meyvesini topluyor.
Hı hı.
E şeyhlik ne böyle? Oğula, oğul senin mübarek mi oluyor? Senden ona mübareklik mi geçiyor yani?
Hı hı.
E, diktatörlerde de aynı şey var. Yani yağlı kuyruğu eline geçiren bırakmıyor.
Evet, dünyayı versen doymuyorlar.
Dünyanın doymuyor.
Hep yağlı kuyruk istiyorlar. Hatta rüyalarında bile yağlı kuyruk diye sayıklıyorlar.
Evet, yağlı kuyruk, yağlı kuyruk. <laughs>
He.
Alkol gibi bağımlılık yapıyor.
Evet, yapar. Hep istersin.
Hmm. Peki hocam, bugün konularımız bu kadar.
Tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik.
Bir de şey söyleyeyim hocam.
Ne?
Bu Nihat Genç abimiz vefat etti.
Evet.
Bugün
Allah rahmet eylesin Nihat Genç abimize.
bugün altı Temmuz Pazar iki bin yirmi beş, cenazesi bugün Ankara'da kalkacak.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi kıymeti değeri bilinmemiş bir
Hı hı.
yazar. E, hikayeleri de var, gazeteciliği de var.
Var evet.
E, isteyen arkadaşlar e, Google'a yazınca Nihat Genç hikayeleri dinle diye çıkıyor linki.
Hı hı.
Ver Yansın T V'den e, dinleyebilirler. Hikayeler güzel hikayeler.
Hı hı. Hı hı.
E, Nihat abimize de gittiği yerde huzur diliyoruz artık.
Evet.
Ne diyelim?
Evet. Mekanı cennet olsun. Işıklar içinde uyusun.
Amin. Evet hocam.
Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.